Muğla Sahne Tiyatrosu Derneği oyuncuları Hisseli Harikalar Kumpanyası adlı tiyatro oyununu sahnelemek üzere Marmaris'e geliyor. Türkiye Güçsüzlere ve Kimsesizlere Yardım Vakfı Marmaris Şubesi ve Marmaris Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleştirilecek olan tiyatro oyunu yine belediyeye ait çok amaçlı salonda oynanacak. Vakfın Marmaris Şubesi'nin başkanı Güler Karakoçak oyun hakkında bilgi verdi.
Marmaris'te gönül dostlarımız, bilindiği gibi sekiz Aralık iki bin on üç tarihinde belediyenin çok amaçlı salonunda bir tiyatro gösterimiz olacaktır. Muğla Sahne Tiyatrosu Derneği'nin hazırlamış olduğu Hisseli Harikalar Kumpanyası'na bütün desteklerinizi bekliyoruz. Oyunumuz iki perde, Muğla Sahne Tiyatrosu Derneği'nin hazırladığı bir oyun. Haldun Dormen'in yazmış olduğu Hisseli Harikalar Kumpanyası müzikal bir oyundur. on beş oyuncuyla oynayacaklardır.
Karakoçak, tiyatro biletleri satışından elde edilecek olan gelirin burslu okutulan öğrenciler için harcanacağını belirtti.
Buradan elde edeceğimiz gelirle üniversitede okuttuğumuz çocuklarımızın eğitimi amaçlıdır. Hepinizin desteklerini bekliyoruz. Bu vesileyle tüm vakıf arkadaşlarım adına teşekkür ederim.